Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde otoyol trafik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vay be, bölge trafik binasıydı burası. Uğramayalı uzun zaman oldu. Bak Sülo'nun da anılar depreşmiş, böyle bakıyor otoyol arabasına. Otoyola uğradık da buraya <laughs> bayağıdır uğramıyorduk. Neyse, bugün iki bin yirmi Corolla var. Araba artık kovala, arabalar yıkılıyor ya. Kovalamacaya girmekten kapaklar fırlayıp duruyor. Gene birkaç tane kapağı eksik bunun da. <laughs> Evet Sülo'cum, gel bakalım. Bak buraya da Accent Era kapağı çakmışlar. Yalnız Era kapağı bu arabaya yakıştı ha. Ben, ben bir tane Corolla yapayım ya. Bir tane şirket arabası yapayım kolsuzlara. Kafayı basacaksın ince yanak lastikle. Bu Era kapaklar güzel olur. Neyse o zaman Show me the night.
Acknowledged.
Hadi bakalım.
one Sam eighteen. Proceed with patrol.
Aman aman nereye geldik? Daha demin evdeydim. Otoyolda da hep böyle sağdan çıkardım. Bak bu sefer soldan çıkacağım. Böyle dümdüz ileriye doğru bir gideyim bakayım, oradan köprüye bağlanırım.
We've got a disturbance on Heritage Way.
Ne olur oğlum, bizlik değil.
Units respond code two.
Trespassing. Buraya da böyle ince ince oynamaya başladım. Yapacağım buraya da bir şekil şukul bir şeyler. Şuradan plaka tanımayı açak mı? Erken daha, dur bir otoyola bir atalım kendimize hele de. Şöyle biz düzden gidelim. Dayı on köprüyü kaçırdık lan. Şuradan U döneceğim. Şuraya şuradan da çıkarız herhalde. Bak, no parking diyor. Millet buraları bırakmış. Neyse, trafik yoğunluğu yok fazla da. Oba. Ama bu minibüsü alırım. Ama bu minibüsü alırım. Bu ne böyle ya? Ne oluyor lan? Dur şimdi aramayı falan. Şuna bir anons geç.
altı yüz otuz üç. Aracı kaldır buradan. Aksi takdirde ceza işlemi uygulanacak.
Attention all units. Respond code three on, um, Power Street.
Gider ayak, dur ben şu otoyola çıkmadan bir kitleyeyim. Yürü lan yürü.
Target vehicle license plate six three King Queen Zebra six three three.
Oh, muayenesi de yokmuş lan bir de bunun.
Target is ten four.
Böyle böyle park mı olur kardeşim ya?
Tamam. Aldım ben parktan buna bir işlem yapacağım. Ceza yazıp yollayacağım çekiciyle çektirmeye. Uh, bunun sahibi miymiş? Abla, ablanın aranma çıktı. Neyse uza uza. Yaz şuraya, tamam. Bir park cezası yazdık. Devam. Bu mahallede sıkıntı, otoyola çıkmadan burada vurulabiliriz. Biz fazla takılmayalım. <laughs> Hop hop hop. Oy oy ananın gözü, ne yapıyorsun? Manyak tırcı. Trafik report diyor. Nerede report? İçeride. Oğlum fabrikanın içinde ne trafiği lan? Arada sapıtıyor öyle, neyse. Ama burada bak, burada trafik var asıl. Uh, buradan bize iyi ekmek çıkar he. Aç aç. Plakayı aç. Buradan P T S'yi açtık. Tamam. Hadi bakalım okusun.
Attention Unit one, Sam eighteen. We've got a five oh three on, um, Buccaneer Way.
Vermiyor, çalıntı araba varmış.
Respond code three.
Bizim P T S çalışıyor mu lan? Okuyor herhalde bir şeyler ama. Ne oldu lan, benim arkamdan niye kimse gelmiyor? Bakayım okuyor mu lan? Aa, P T S. Heh, başladı çalışmaya, tamam. Bak arkada yakaladı birini de. Bizim şeritte olsa iyi olurdu ya. Bak hop hop ne oluyor? Oğlum birden okumaya başlıyorsun lan. Aranması olan biri çıktı lan. Geri döneyim mi? Döneyim döneyim. Dur dur dur. Oğlum ceza yazacaktım ben. Neyse hadi ilk, ilk elin günü şeyi yoktur, günah yoktur. Hadi bakayım alayım şunu. Kimdi o? Picador muydu? Bu muydu? Çek sağa çek sağa çek. Durdu. Abimiz bizi zorluk çıkartmadı. Gel bakayım, inşallah burada da zorluk çıkartmaz. Opa. Abicim iyi günler, bir evrakları alabilir miyim? Eyvallah. Alex Frost. Bakalım. Bakalım Alex abi hemen. Alex abi temiz. E, kırmızı yaktı bize. Ehliyet var, daha önceden içeri girmiş. Arabanın belgeler tam mı? Tam. Yanlış, yanlış ihbar yani. Tamam, devam edin, buyurun. Kusura bakmayın. Kimi yakaladı da bu bize şey yaptı ya? Tamam neyse, şuradan biz geri dönelim. Şimdi kaldığımız yerden devam. Aç abi sistemi de. Hadi bakayım. Oğlum hep karşıdan okuyorsun. Biraz da bizim şeritten oku. Ne yapayım, şöyle kenarıya bir yere yatayım mı ya? Dur bakalım, usul usul bir gidelim. Bak arkama da düştü biri. Mübarek. Bu yolda da ne çok trafik varmış be. Vallahi buraya ambulansla bir düşeceksin iyi olur he. Yarı yarı gideceksin. Hep karşıdan atıyor ama bizim şeritten atmıyor bu.
Tek taraflı kamera koyayım. Ha varmış lan. Şüpheli lisans diyor. Gel gel üstüme çık gel. Kimmiş bu? sekiz yüz yetmiş altı mı?
sekiz yüz yetmiş altı. Sağ yanaş. Takip et beni, takip et. yetmiş altı.
Ne yapıyor bu yetmiş altı ya?
Dispatch, you have a location for the suspect.
yetmiş altı ne yapıyor anlamadım ki ben.
All units, attention, we require visual on uh, Miriam Turner Overpass.
Kaçacak da kaçmaya mı oyun mu, ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Aç camı, aç camı.
Dispatch air unit from Central Station.
Ver evraklarını.
Kiplum.
Kim kaçtı bu oğlum? Ben aradığım adamı aldım. Bir yerde kovalamaca mı çıktı?
Attention all units.
Onun şeyleri mi geliyor?
Target spotted, westbound, driving a metallic gray Declasse on uh, La Puerta Freeway.
Ehliyetin yok lan senin. Aldım aldım ben de abi.
All units remain on alert.
Gel. Gel bakayım sen böyle gel. Abi şöyle kenardan kenardan devam edelim. Uh ananın gözü, ne yaptım ya? Heh, şöyle kenardan kenardan. Ya tövbe estağfurullah. Sülo şunun bir alkolüne bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Bu, bu baga mı girdi sana? Sana ne oldu bugün ya? Sana al işte.
Attention all units. Target spotted, eastbound, driving a uh, metallic gray Declasse on Olympic Freeway.
Al işte. Oğlum dokunduk lan.
All units remain on alert.
Bir vurduk elimizde kaldı adam ya. Yok lan o oyunda bir şeyler baga girdi.
On um, Olympic Freeway,
Bırak bırak. Te Allah'ım ya Rabbim, daha dur kimlerle uğraşıyoruz bölüm başında ya. Ne demek başarısız oldu oğlum, bir yumruk attık ya.
doing sixty miles per hour on Elysian Fields Freeway. Assistance needed on uh, Aventur Avenue,
Allah Allah. Eleman elimizde kaldı vallahi. Uy, bilinmeyen sıvı içeren şişe, metamfetamin, terörist maskesi. Şş, Sülo al lan bunları, Rayban herhalde ha. Yenir yenir, al bunu. Gel bir bak şuna be. Anlamadım, o oldu bir şeyler birden.
Palomino Freeway.
Kardeşim kim kaçıyor? Biri mi kaçıyor? Varsa bize de söyleyin. Heh, geldi mi? Daha demin bana numara kesti şerefsiz. Tamam ben buna buradan işlem yapacağım zaten. Sen al onu hastaneye götür. Menliymiş zaten bunun ehliyeti. Ehliyeti el konulmuş kişilerin araç kullanımı. otuz altı üç B'den yaptık bunun işlemi, tamam. Hadi bin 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 devam et.
Suspect heading north, doing sixty miles per hour on um, Palomino Freeway.
Arabayı da çekti. Bu bizi kovalamacıda görüyor halen. Tamam. Çekici gelsin. Dayı ne kovalamacası bu oğlum?
Ambulans ne yapıyor lan? Herkes sapıttı be abi. <laughs>
Target last seen heading north, doing sixty miles per hour on Palomino Freeway.
Kapat şu plakayı. Bak kilitledi kaldı bizi burada ya. Ha, bir oturayım gaza, şuradan bir yok olayım.
Target heading north, doing
Copy that.
Evet, şimdi giderken bir ihbar aldık da ne oluyor lan?
Moving right now.
Çalıntı araç dedi ama içeriği alkollü sürücü çıktı. Alkollü mü? Çalıntı mı? E neyse dur şimdi çıkar kokusu. Nerede? Karşıda mı? Aşağıda mı? Nerede bu? Ha, yol kenarına çekmiş bekliyor mu? Ne yapıyorsun lan otoyolda? Pull over diyor. Gerek yok ki, kendi zaten çekmişse. Arabada çöp olmuş lan.
Araçlar devam edin, devam edin, bekleme yapmayın. beş yüz yetmiş iki. beş yüz yetmiş iki sağa çek, sağda kal.
Dur bakalım, araba mı çalıntı mı? Oğlum az daha ileri gidemedim lan.
Devam et, devam et, sağa yanaş, sağa yanaş.
Çalışacak alan kalsın diye uğraşıyorum bize de. İnşallah araba çarpmaz. E hadi bismillah. Abi hayırdır, geçmiş olsun, arka camın patlak. Niye durdun? Neyse biz soruyoruz niye durdurduğumuzu biliyor musun diyor. No sir, bilmiyorum diyor. Sen diyor yolda böyle dalgalar çiziyormuşsun diyor şey. <laughs> Zigzag yaparak gidiyormuşsun diyor, doğru mu diyor. He, alkolden. Aha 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 aha. Dur şimdi zigzag'ı göreceğiz. Bin lan bin Sülo. Bin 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 bin.
The suspect just got off the freeway.
Tamam tamam, basıyoruz basıyoruz. Bu ne biçim bir yol lan? Merkez bir tane destek ekip.
backup required on Las Puertas Freeway. Attention all units, suspect spotted eastbound, driving a uh, silver baller sports utility vehicle on Marion Turner Overpass.
Oğlum geri geri gidiyor bu, ne yapıyor? Brian O'Connor mı sandın kendini?
All units stand by.
beş yüz yetmiş iki çek sağa, çek sağa.
Target seen heading east on uh, Elysian Fields Freeway.
Bak lastiklerini patlatacağım, sağa çek sağa.
Ne yapıyor lan bu?
Kapanım var mı? Kapanım da yok ki. Dur, kapanı aktif hale getirdim şimdi. Dur bakalım alabilecek miyiz bunu? Ananı satayım. Adama bakarken ön tarafı patlattık. Hızlı geliyor ya. Biraz zor bunu atmamız. Aldı mı lan? Aldı zaten. Ya bir kapan attırmadın bana. Alamadı ki. Yolumdan çevirdi beni boş yere. Uh. Ya hayret bir şey. Hem hızımı kestiniz hem kapanımı attırmadınız. Al abi, al abi. Koy bir tane. Koy çocuğu. Bu yolda çok uzun. Şöyle ikili kapan kursam. Üçlü kursam yeridir hatta. Durdu mu? Ya bunlar şerefsiz. Vallahi şerefsiz ha. Ben tam böyle mesafeyi açıyorum. Kapanı açacak, atabilecek böyle ara oluyor. Gidiyorlar adamı alıyorlar. Ne oldu? Kaza mı yapmış? Gel lan buraya.
No further units required.
Gel lan buraya.
Attention all units. Suspect apprehended in, uh, El Burro Heights. We are code four.
Bakalım. Sülo. Bak abi, bak şunun alkolüne hemen. Aracı alayım şöyle kenara. Trafiği aksatmayalım. Aracını alalım hemen kenara. Alkolü çıkmadı. Uyuşturucusuna da bak. Alkolü çıkmadı. Zikzak yapıyor diye çağırdılar bizi. Üf be, araba çamur paket oldu. E, hiçbir şey çıkmadı. Derdin ne lan? Ne istiyorsun bizden? Abi üstünde bir ara bakayım, evraklarında bir kontrol edelim. Temiz temiz araba. kırk altı ek beş yüz yetmiş iki. Ananı satayım, ne oldu? Birinin Discord'una gittik yanlışlıkla da.
We have
kırk altı ek beş yüz yetmiş iki muayene mevcut değil. Araç çalıntı. Hmm. Seni simsar seni. Yaz tutuklama, çalıntı araç, tehlikeli araç sürmek, tutuklanmadan kaçmak. İşle abi bunu. Alır mısın bunu?
assistance required in, uh, El Burro Heights.
A al götür, ne oluyor lan? Gene birileri bağırdı, tepeden biri mi iniyor? Eh kustu. Kim kustu lan?
Flatbed. Assistance required in El Burro Heights.
Eh bu geldi. Tamam, çekiciyi de çağırdık. Devam et, devam et abla, devam et, bekleme yapmayın. Haydi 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 haydi. Şuradan çağrıyı açık. Açığız değil mi? Aynen. Bir su mu tutalım şu arabaya ya? Yağmur yağarsa gerek yok da. Bana bir müsaade, şuradan bir döneyim.
Hmm. Çizik arabayı da sevmem. Şöyle. Radara mı çıkalım, ne yapalım ya? Açayım şöyle. Her an çökebilirim. Haberiniz olsun. <laughs> Dur ben mekanımı özledim. Mekanıma doğru bir ilerleyeyim. İhbar düşerse de bakarız.
We have a disturbance in Rancho.
Bizlik değil gene.
Respond code three.
Aç bakayım P T S'yi, yolda birileri çıkarsa ona da bakalım. Bip. Kim? Bu mu? Bakalım. M T P beş yüz kırk yedi. M T P beş yüz kırk yedi Bravado. Gidiyor gidiyor. Neden yakalanmış? Ehliyetsizmiş herhalde. Açın aç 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 aç. M T P beş yüz kırk yedi.
Attention all units.
Ne teröristi be abi, manyak mısın ya?
We have possible terrorist activity on um, Palomino Freeway. Code ninety-nine. All units respond. Target is
Gel gel.
Dost kırk yedi takip et. Sağa yanaş sağ.
Gel böyle gel böyle gel böyle. Tamam sen sen kal orada öyle. Terörist bu olabilir ya. Ananı satayım, harbiden öyle çıktı. Ne şomazlı bir şeyim ben. Lanet olsun ya. Yuh, Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin. Aklımı aldım be.
ambulance. Assistance required in Palomino Highlands.
Aklımı aldı lan. <laughs> Oğlum öylesine <laughs> dedim şakasına terörist bu çıkabilir diye. Taradı lan herif bizi. Allah Allah. Aracını da bir arayalım. Vay M T P'ye bak sen ya. Canımızı okudu M T P. Şunun plakasını bir kontrol edelim. Gel abi gel, delik deşik oldum, ne bakıyorsun oradan, gel.
Target vehicle license plate eight niners Mary Tom Paul five four seven.
Muayene dolmuş. Kershaw Allen. Araba çalıntı mı?
Target is ten four.
Araba büyük ihtimal gene çalıntı. Ver ver. Ben, ben armor giyeceğim şimdi gene de.
Attention all units. We units respond code three.
Ver buradan bir armor giyeyim ben kendime. Bunlar beni rahat bırakmayacak. Silahına bakalım lan bir de şunu. Uzi. Kayıt var mı? Kayıtlı değil, bilinmiyor. Yanan olduk. Şöyle kenardan. Ne oldu? Lan ne güzel çatışma çıkmıştı burada, niye patladın?
Kara köpek seni.
Oo arkadaşlar, başımdan neler geçti neler bir bilseniz. Nereden girdim o lanet yola? Oyun zaten bana haber vermiş, bak terörist geliyor <laughs> diye. Adam bir taradı, oyun bir çöktü. Kaç saat oldu? üç saattir oyuna geri dönmeye çalışıyorum. Oyundan durmadan atıyor. Update geldi oyuna, bir de elim kaydı yanlışlıkla, bir tıkladım dosyaları geri çevir cart curt dersen video zaten gecikti bir gün. Ama Yol uğursuz. Çok uğursuz yola düştüm. Tamam, girmeyeceğim oraya. Buradan, buradan <laughs> devam. Şuradan da açalım. Hadi bakayım. Trafik ihbarı yolla bize. Yollamazsan radar tabelamızı koymuştuk en son. Ya, yani bir radar yapabiliriz sanki. Diğer yolda kuracaktım aslında. Mekan vardı bizim orada ama. Yalnız Corolla'yı özlemişim ya. iki bin yirmiyi sürmüyorduk bayağıdır. Yapalım bunun güncel trafik şehir içi versiyonunu. Ha, kovalamaca. E, bağla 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 bağla. Bağla bağla.
Copy that. We're moving right now.
Kapat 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 kapat. Yayan mı lan bu? Abi araba kovalayacağız diye geldim ben. Şehir içine de giriyor otoyol araçları. Ben hep görüyorum. Bizim burada takılıyorlar yani. <laughs> Benim gelmemi mi bekledin lan? Oo, abla mı?
Dispatch!
Eyvah eyvah.
Suspect in a car! I repeat, suspect in a fucking car!
Eyvah oo. Ne yapıyor bu? İnşaatçı çıktı abla. İnşaatlara falan girdi.
Attention all units, suspect spotted northbound, driving a, a silver Bravado van on Alta Street.
Abi hayrına bir ekip yollayacağınız mı? Geliyorum geliyorum.
All units stand by.
Yapıştır yapıştır.
Dispatch, suspect located. Moving to engage.
Yapıştır yapıştır.
Fuck's sake!
Dispatch, suspect vehicle is crashed.
Al al al. Al sıkıştır abi orada onu. Al işte. Bu Corolla bugün ne çekti be? E iyi ezdik arabayı. Yapıştır abi yapıştır.
Target last seen heading east on uh, Spanish Avenue.
Ulan çarpışan otoya döndük lan. Bu da arkada kuru gürültü yapıyor. Yardırsana, alsana.
Suspect heading north on um, Alta Street.
This ain't happening.
Yapıştır bak. Oo, bu köye gidecek he. Köye gitmeden alalım bunu. Çek lan sen. Dayı bir sireni değiştir arkadan bılı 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 yapabilir. İki saattir kafamı ötüledin ya.
Target heading north on Baytree Canyon Road.
Gir lan kenara. Uf. Takla.
İn aşağı, in aşağı. İn aşağı. İn aşağı. Kaldır elini. Kaldır elini, kaldır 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 kaldır.
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Uh. Ananın gözü, sen ne yapıyorsun lan? Trafiği bir dur dur. Dur dur burayı. Uh. Dur dur abi dur. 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 Dur abi. Hayır abi tamam. Tamam sakin abi. Sakin, kusuruna bakma sen onun. Tamam kızdırmayın abi.
Attention all units.
Git. Git lan git.
All units, code four.
Git, delik deşik olacağım burada, git. Hayır abiyi kızdırmayın. Ablam. Sen ne kaçıyorsun, daha bayır kovalattın kendine be.